Merhaba arkadaşlar, bugün şans blok lan bir dur hemen açtı ya.
Aa, boğul öl. Tamam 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 tamam.
Bugün silahlı şans bloklarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzak dur benden. Birbirimizin şeylerini almak yok bak ama öldürdün beni direkt.
Aa, pardon kanka.
Zevk mi alıyorsun yani bundan?
<chuckles> Evet.
Tamam şimdi ben gene öldüm. Gene öldüm galiba. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bir bırakır mısın? Bu arada bu bölümde set kullanacağız arkadaşlar.
Dur, tutamıyorum ki zaten.
Yani hani içinden büyülü setler çıkıyor ya. Kullanacağız. Eğer baktık canımız gitmiyor, sıkıntı oluyor, o zaman çıkarız. Ama ilk kullanarak deneyeceğiz. Sadece iksir kullanmak yok, haberin olsun.
Oğlum niye tutamıyorum ben seni? Ha, tuttum.
Aha.
Yo, tutulmuyor.
Güzel.
Kanka tutamıyorum ben seni. Şuna bir beni tutmaya çalışsana, tutulmuyor.
Ya hayır ya, uğraştırma beni. Uf.
Tamam hadi.
Konunun dışına çıkıp duruyorsun hep. Bizim amacımız şu an oltayla adam tutmak mı?
Aha, Lucky Villager. Oğlum Lucky Villager Tamam ölmedi.
Ay! Aa, ölmedim.
Güzel güzel, Lucky Villager de ölmedi. Canım Lucky Villager'ım benim. Canım Lucky Villager'ım. Ha evet, ben bunları alayım da acıkırım falan ye.
Tamam, benden uzakta aç bak, birbirimizin eşyalarını almıyoruz.
Ya almıyorum zaten. Ben senin ne zaman eşyanı? <chuckles> Daima alıyorum, hep alıyorum. Gel bakayım buraya.
Her an alabilirsin. Şunu bir şöyle yok edeyim.
Oy. Oy. Dur kral, şunu da aç.
Aa, ama direkt de ölmem be.
Oo, bir tane daha. Ya oğlum bak, bilmiyorsan oynama. Bak attım. Bak direkt bana patates geldi. Tüh. Elmas niye gelmedi? Aga be. Aha TNT. Ola ola ola.
Allah. Lav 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 lav.
Ben de eliyordum valla. Swim in lava. Güzel. Bu ne? Aha bir tane elmas. Ben ilk elmasımı buldum kardeşim. Bundan sonrası kolay bak.
Bende de var elmas. Bir tane var ama.
Bende bir tane var. Oy, bu TNT çok geldi.
<laughs> Harbi mi? Bende de bir tane var.
He.
Aha.
Zınk zınk zınk. Oha ne kadar çok patladı. Ya körlük geldi. Aha.
Hemen bir sabah yapayım ben.
Aha. Aha elmas çıktı. Ama körlük ve yavaşlık var. Çok zor alıyorum. Gel. Ne kadar var lan? 18 saniye. Dayanırım. Dayan. Dayan koçum. Evet bir tane daha elmas. Elmas.
Aa, bana da elmas çıktı.
Elmas.
Bana elma falan da çıktı yalnız ha. İyi iyi.
Aa, vallahi yapıyorsun bu işi kral.
Ne o? Yok.
Ben şu üstümü boşaltayım şuraya. Git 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 git. Git git. Git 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 git. Git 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 git. Vallahi.
Aha, Lucky Villager.
Aa, çok güzel yak. Aha üstte de var lan elmas.
Mesela bak bu iksir çok güçlendiriyor ama iksir kullanmıyoruz o yüzden.
Ben
Heh, söyle.
Ha, zırhlar var mıydı?
Zırh var ya. Sadece iksir yok bu bölüm.
Aga.
Baktık zırhlar yüzünden hani ölümsüz olduk. Kullanmayız ama ilk bir zırhları kullanarak bir deneyelim çıkarsa.
Kanka zırhlarla ölümsüz oluyorduk ya sanki.
İşte bir deneyelim. Öyle olursa zırhları çıkarırız.
Olur. Aha öldüm. Ölüyorum. Ölüyorum. Kafama düştü be. Düştü be.
Katil tavşan. Aa, öl. Tavşan da öldü değil mi?
Kanka.
İyi güzel.
Ben de öldüm oğlum ama ya.
<laughs> Bu neymiş?
Tamam geldim.
Sonsuzluk, iyi güzel. Bak gene yanıma geldi ya.
Aha. Bak burada bir şey çıktı. Alma alma. Bak çıktı, alma tamam bunları.
Tamam, ben dokunmuyorum.
Dokunma onlara da.
Ben niye körüm? Bir şeyler vuruyor bana, zombiler gelmiş.
O iki tane elmas bloğu çıktı. İki tane elmas bloğu çıktı. Kazma var mı?
Lan şunları bir yok et.
Kazma, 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 demir, demir, kazma.
Bende de bir tane çıkmış daha bak. Şu benimki de, onu sakın kırma.
O benim.
Aha.
Aha.
Ben bayağı buldum ya. Bayağı elmas buldum ben.
Kılıç iyi. Silahın kurşunu biterse bunu kullanacağız.
Kurşun adres sorma. Aa, bir tane çubuk çıktı. Çubuğu alalım.
Oha bana çok elma çıktı ya. Büyülü büyüsüz her türlü elma var.
Kurşun adres sormaz ki. Aktım. Bir tane elmas kazma yapıyorum.
Şunları alayım ya. Ne olur ne olmaz. Çünkü setin çıkacağı yok. En kötü deri set alırım. <laughs> Ne yapayım? Aha elmas.
Oğlum deri var ya. Oo. Yapıyorsun bu işi be. Ben şuradan bir tane yapıyorum.
Az. Bana biraz az çıktı ama sanki elması ya. 25 tane topladım.
Ben de öyle bir şey işte 60 tane. <chuckles> Şunu da al. Bunu da alalım.
Aha bana bir elmas blok daha ya. Aslında ben bir tane dur crafting yapıp şey mi yapsam ya?
Valla ben yaptım crafting'imi de vermem söyleyeyim.
<laughs> Tamam ben de kullanırım. O ortak çünkü sen oradaki bloğu kırdın.
Hayır ya.
Oradaki bloğu kırdın. Hiçbir farkı yok.
Valla
Şu inciyi alayım ya, kullanırım belki.
ben kırıyorum crafting'i. Sana da vermiyorum bak. Hah, kırdım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Crafting'i niye kırıyorsun? Ben de odun mu kırayım orada yani?
Bana ne abi?
Niye uğraştırıyorsun beni?
Evet. Kır. Git kır. Ben uğraştım.
Tamam ya.
Sen de uğraş.
Tamam.
Allah. Ama hazıra konmaya meraklısın ya.
Tamam bekle bekle, ben de kırıyorum. Bekle bekle.
<chuckles> Kıracaksın lan tabii.
Bak bende iki tane elmas blok çıktı. Onları kırma. İki tane benim kırmam lazım. Bak iki tane çıkardım.
Benim de 2 tane var.
Ha tamam.
Benim de 2 tane var. Ben de onları kırıyorum şu anda.
Sonra yok bu da benim şu da benim deme. Ben iki tane bana çıktı yani.
Yok.
Onları almam lazım.
Ne alakası? Ben ne zaman öyle bir şey dedim?
Sen yaparsın. Lan ya bir dur. Rahatsız etme beni. O ne lan, bir şeyler kıçır kıçır yapıyor burada. Bak lav koymuş.
<chuckles> Ben koymadım oğlum lan. Kanal konuşma ya. Kendi kendi kendine çıkmış.
Şunu da alayım da bari. Heh tamam. La bu ne oğlum?
Bir <chuckles> de lan bir şey yazamadım.
Şu yavru zombi çıktı.
Tamam ya.
Öldürdü beni. Zaten yanıyordum. Vurdu bir iki tane öldüm. Şimdi topladım ben. Tamam. Bir tane şöyle.
Abi bir tane daha çıktı.
Şundan. Bir tane daha odunun ihtiyacım var.
Hayır.
Ya bak buradaki lav ne mesela şimdi? Niye bu lav burada?
Ne bileyim oğlum, kendi kendine çıkmış. Vallahi ben koymadım. Benim lavım bende duruyor.
İksir atmadın mı sen işte? İksir attım oraya, ondan olmuştur.
İçinden random çıktı. Ben koymadım yani.
Yani kendi kendine olacak hali yok bunun.
Benim suçum yok.
Şimdi crafting'imizi koyduk.
Aha öldüm.
Şöyle şöyle.
Ha çıktım buradan.
Şöyle. Tamam.
Daha mıydı lan?
Nerede lan benim kazmam? Şunu alayım.
Oha elmas elmas.
Şunu da alayım.
Ya senin ben yapacağın şey ya.
Bu çakal bir şeyler yapabilir. Crafting'imi çalabilir. Aldım.
Ya yalan konuşma, ben crafting falan çalmıyorum.
Tamam şimdi blok var mı?
Bende var oğlum crafting zaten. Ben senin crafting'i niye çalayım?
Sana hiç güvenmiyorum, hem de hiç.
Bende armor yok bu arada. Şöyle bir sıkıntı mevcut.
Ben deri set giydim ya. <laughs> Bana da hiç çıkmıyor ya enteresan bir şekilde.
Bence armorsuz devam ki ya.
Ya deri set ya, bir şey olmaz, deri setten ne olacak?
Ben o zaman gidiyorum şu amcadan alırım vallahi. Şunu da bile değil yani.
<laughs>
Gel lan buraya Emice.
Bunda set yokmuş kanka. Şunda herhalde. Gel lan buraya. Oo kurtlara bak. Kanka bunda da set yokmuş.
Kaç tane bloğun kaldı?
Bitti.
Ne çabuk bitirdim lan.
Bunda mı lan set? Öyle biz böyle kalalım. Weather clear.
Bekle şu bloğumu da alayım.
Oğlum bu Lucky Villager'ların hiçbir bir şey vermiyor ki.
Sen ne arıyorsun, set mi? <laughs> Zümrüt atıyor ya.
He. Hiçbir şey çıkmıyor ki.
Bak gene bir şeyler atıyor ya. Şu iksirleri kullanma artık, sal beni. Hız geldi bak.
Güzel, güzel iksir attım oğlum. Güzel, güzel iksir attım oğlum.
Ya ben senden iyilik istemiyorum. Aha. Ulan kazma yaptım şimdi. <laughs> Elmastan böyle verimlilik. Bak. Bak.
Ben yakmadım. Ben görmedim bir şey. Ben bir şey yapmadım.
Elindeki lavı gördüm, elindeki.
Allah Allah. Çok da hızlı değiştirmiştim o yüzden.
İksir çıktı. Aha.
Atla içine, atla içine, atla içine.
Ama uzak durursan iyi olur çünkü elmas çıkar. Bak.
<chuckles> Tamam tamam pardon. Aa burası kapandı ama. Bir haksızlık oldu kanka. Bir dakika.
Ama harbi bak çok saçma sapan uğraşıyorsun benimle.
Gel gel elmas çıktı, elmas çıktı, elmas çıktı gel. Gel gel al vallahi elmas çıktı gel.
Tamam. Hiçbirini alma bak.
Hiçbirine dokunmadım.
Tamam geliyor. Uzak durursan sen hatta git arenaya ya. Bende de 16 tane kaldı, git.
Ama hoşuma gidiyor böyle trollemek seni ya.
Tamam da bak çıkan elmaslarımı falan yakacaksın yani, o haksızlık olacak.
Güzel oluyor. Yok kanka vallahi yakmadım.
Uzak dur.
Elmas da çıkarttım bak sana da elmas. Belki sen yapsan elmas çıkmayacaktı. Bunu düşündün mü peki?
Hiç alakası yok. Hani kendini haklı çıkaramazsın bu konuda. Hadi git.
Ben gidiyorum şeye ya. Allah'a küstüm.
Arenaya git. Ben de sana küseceğim yani böyle <laughs> devam edersen.
<chuckles> Ama eğlenceli oluyor ya.
Şunları da alalım mı?
Bende hiç set yok bu arada kanka. Bence setsiz kapışalım bak en iyisi. Temiz.
Ya zaten bende de elmas set yok. Bu kadar korkman gerekmiyor. Sakin.
Ya bana ne ya, bana ne ya. Ben yine korkuyorum.
Aha TNT.
Tamam hadi. Fıçık fıçık. Oy buralarda hep şu ejder. Aa gece olmuş lan.
He.
Dışarısı gündüz, içerisi gece. Niye öyle?
Yok ben şans bloğu açtım ya bir tane, ondan dolayı.
Demir set <unintelligible>
<laughs>
Ha, peki bana ne oldu biliyor musun? Nasıl oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka içeri girdim böyle tamam mı şeyden? O giriş yerinden. Gündüzdü. Dışarı bir çıktım gece olmuş. Dedim ne oluyor?
İşte çok zamanlamayı tutturmuşum çok iyi.
Vallahi çok iyi tutturmuşsun.
Hadi 5 tane kaldı.
O Kanka sniper alalım mı? Sniper'le kapışalım. Ne diyorsun? Tek atalım.
İkimiz de mi?
Ha, ikimiz de sniper alalım. Tek kapışalım. Ne diyorsun?
Olur.
Bence okey ya. O zaman armor'u çıkart. <chuckles>
Bekle ben de geleyim. <laughs> Ya şunları bir yok edeyim ya.
Armor.
Bir rahat vermediler. Ne elmasmış? Ay TNT çıkmış ya.
Kanka ben bayağı aldım sniper'ı.
Ya bak. Yorgunluk geldi, ölmüyorum dur. Bende de 2 tane kaldı. Şununla beraber 3 de.
Oha ne buldum?
Sen bayağı hızlı açmışsın be.
Ne buldum kanka?
Ne?
Çok güzel bir şey buldum. Gel sana da söyleyeceğim.
Aha. Dur. Tamam benden de.
Kanka dışarıda kapışalım mı?
Heh.
Bir şey buldum çünkü.
Ya patlatmalı matlatmalı bir şey mi buldun?
Ya da gel içeride kapışalım.
Hayırdır?
Yok yok.
İçeri geliyorum bekle. Bitti benim de.
Gel gel. Gel.
Ben kaç tane toplamışım? 2 tane de şey bloğu kırdım yani. Az çıktı lan elmas bana, enteresan. Neredesin içeride? Gördüm. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne yapıyorsun orada? İskeletle mi kapışıyorsun?
Ha, iskelete kapışalım ne var?
Tamam o zaman şimdi bir dakika şunları şöyle yapayım hatta.
Şey diyeceğim. Ne alıyoruz şimdi?
He.
Gel göster bakayım.
Kanka en üstteki sniper'ı bir de mermisini işte. Başka bir şey almıyorum. O kadar.
Tamam, bomba falan kullanmak var mı?
Ya al istiyorsan da bir işe yaramıyorlar yani.
Anladım. Şunda bir envanter boşaltmam lazım.
Kardeşim set yapmışsın.
Oo, mükemmel setlerim var. Sen ne diyorsun? Şöyle. Şöyle. Şunları da alıyoruz. Bana bayağı elma çıktı ha, haberin olsun.
Ben mouse hassasiyetini kardeşim.
Aa! Kanka bende o kadar az elmas var ki. Ne oldu lan? Bir silah aldım, kurşun aldım, bitti.
Ağla şimdi o zaman. O kadar elması bak hiçbir işe yaramadı. Mermilerini çok dikkatli kullanman gerektiğini anlamına geliyor bu.
Çok saçma ama ya. Bu niye 15 abi? Mermisi 15 diyor, bir de 7 tane veriyor 15 elmas.
Valla ben 1, 2, 3, 4 stack aldım yani. Ben bulan bu yani.
Bende 2 tane var ya. 7 7 toplam 14. Neyse.
Tamam yeter ya, daha ne olsun.
Nasıl yeter ya? Neyse bir tane de bomba alıyorum ya.
Yeter lan yeter.
Elmasın bir tane kaldı. Bunu da artık bakkaldan çekirdek alırım. Neyse.
Tamam geç mekana geç.
Geçiyor. Zorluğu kolay yapalım.
Tamam.
Spawn point'ini al.
Aldım. Hazır mısın?
Dur. Değilim ya, bir dur. Tamam. Elmamı yiyorum.
Tamam ye.
Hazır gibiyim. Sen bak. Gene bir çakallık yapacağın gibi. Sen görünmez misin?
Hayır.
Bu arada elma yedim de ilk bir kill mi çekseydik ya?
Hazır. Hazır.
Hani sen iksir miksir attın ya, onlardan tamam herhalde yok.
Ha ben kill çektim kanka.
Zaten ben ölmüştüm dışarıda gelmeden önce, sıkıntı yok.
Doğru. Tamam hadi.
Neredesin ama bir dakika bak, görünmezsin mi? Nesin sen?
Başladık mı?
Tamam da ben seni göremiyorum. Başladık da göremedi.
Lan buradan burada.
Hani?
Kör müsün? <chuckles> Buradayım burada. Ya oğlum baksana soluna bak.
Ha! Sen niye oradasın?
Saklanıyorum.
<laughs> Kör müsün diyor, bir de eğilmiş orada saklanıyor.
Hazır mısın?
Ama tamam hazırım da dur. Ama senin yaptığın çakallık ya, bak sen şimdiden yer ayarlamışsın. Tamam hadi hazırım, başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Şöyle atsam gider mi lan oraya? Oo bu ne oğlum, bu bomba hiç gitmiyor ileri. Önümde patladı.
Vuramadım.
Kanka onu uzaktan vurması zor ya.
Oğlum bir dursana sabit.
Tabii başka derdin.
Ya bir ses yapar insan şuna ya.
<laughs> Değil mi? Çok saçma olmuş.
Kanka sen bunlara sonradan ses koy tamam mı?
<laughs> Dıkşi dıkşi. Lan.
Lan!
Ne oldu, vurdun mu?
Vurdum bu galiba. Anlamıyorum da oğlum ama altın elma yemişsin kanka.
Ama hiç vuramadın ki. Hadi bakayım. <laughs> 1-0.
Oo!
Hemen kill çekim o zaman, 1-0 öndeyim. Şöyle özellikler gitsin, bir daha yiyeceğim elmadan.
Bizde hiç elma yok ki anasını satayım.
Tamam, ben bir tane daha yiyorum. Gene aynı yerdesin sanırım.
Ha!
<laughs> Geliyorum. Tamam hadi başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Kafamı vuracaksın diye ödüm patladı var ya.
Oğlum vurdum ya. Aa ne oluyor lan?
Kanka böyle. Aa vurdum.
Oğlum bir dakika ya.
2-0 kanka, ben anlamam. Hiçbir şey anlamam yani. Gayet düzgün vurdum seni.
Mermi nasıl değiştiriyor bu ya?
Kanka onun olayı şey bak. Bir kere vurdun ya. Bir daha vurma tuşuna basacaksın öyle, R ile değil.
He.
Bir kere vurma tuşuna bas, o değişiyor hemen.
Evet, tamam. Tamam hadi oynayalım hadi. Hazır.
Tamam 2-0 bu arada. Gayet iyi vurdum çünkü. Sayarım ben bunu. Bir daha kill çekeyim bekle şimdi. Seni mi kıracağım bekle. Bir tane daha elmam var, onu yeriz.
<chuckles> Elma olmasa sen o kill'i çekmezsin de neyse.
Hadi bir tane daha yedim. Tamam 2-0 başlıyoruz. Başladım. Bak bir kere daha ölürsen biter. Lan bu ne, slime var burada. Lan slime var! Lan oğlum.
<chuckles> Oğlum o senin kardeşin değil mi?
Kanka.
O sana niye vuruyor?
Niye bana vuruyorsun lan sen harbi? Tamam. Bunlar zaten zararsız, sıkıntı yok. Oo vurdun.
Ben vuruyorum sana.
Vurdun ama ölmedim çünkü elma. He.
Ben ölüyorum ama.
Harbi sen tek atamadın ha, o sıkıntısı. Ya abicim gidin bak, ananız babanız değilim ben, benden uzak durun. Salın beni. Kapışıyoruz şurada abi, önüme atlıyorlar. Scope'un önüne atlıyorlar, vuramıyorum.
Ne güzel işte kanka.
Ya geliyorum ben, bunlarla uğraşamayacağım. Vurma.
Vurdum.
Ölmedim. Harbi harbi ölmüyorum. Ah!
Bir daha vuruyorum.
Oğlum üst üste vurdu ama gene öyle. <laughs> Bir tane daha.
A! Öyle bir şey olamaz. A, neyse sende de mermi azdı.
Elma yedim. Gene elma yedim. Var bende var, sen rahat ol. Hadi biraz uğraşayım seninle. O bak ya.
<chuckles>
Aa mermim şey yokmuş, gel buraya şimdi, vurdum kafana. Aa vuramadım.
Vuramadım, ben de vuramadım. Bir dakika ya!
Hadi bakayım.
Oğlum ben 5 kere vurdum ya.
<laughs>
Neyse bana hiç altın elma çıkmadı. Keşke altın elma çıksaymış.
Harbi ha. Çok şanslısın lan. Arkadaşlar 3-0 ben kazandım. Bu bölümde böyleydi yani. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Oy! Çok iyi vurdum ya sonunda.
Rahatladın mı?
<chuckles> Evet. Ayıp ama ya. Çok ayıp ama.
<laughs> Ben de şu an çok rahatladım.